Senin. Benim bir oğlum varmış. Serhan'a baba demiş. Ki demeye devam ediyor. Benim oğlum seneler önce kaçırılmış. Sonra tekrar ortaya çıkmış. Benim oğlum eğer önünü kesmeseymiş bütün bu olanlardan asla haberim olmayacakmış.
Sessiz bir mecra şimdi hayat sen giderken. Soğuktan da soğuk dondu yüreğim, durdu yaşam.
Bir mesajla beni terk ettin sen.
Senin baban beni komaya soktu.
Savaş sonrası gibi kalbimin
Cesur dursaydın. Aşkına sahip çıksaydın.
Benim o mesajdan haberim bile yoktu.
içi kan ve veba.
Neslihan Soysalan evlendi.
Büyür git gide inan, yokluğun azap yeryüzünde. Günahlarımla boyanmış bir hayat var kalan geriye. Gözyaşlarıyla yazılmış her satır sözlerimde.
Bu mektubu o yüzden yazıyorum. Babanın adı Güven Aydın. Terk ettin sandım. Beni bıraktın sandım. Aldırmak istedim. Yapamadım.
Direniyorum acılarına yine dünya.
Senden bir parça kalsın istedim.
Bak ben bu öfkeyi tanıyorum.
Yalanmış aşklarında inadına yaşıyorum ama sorma.
Bu Güven'in sokaktaki öfkesi sakın. Bak sakın. Baban dedi ki bana, sen git.
Kıyamet ortasında direniyorum acılarına yine dünya.
Benim kızım sana okyanusları aşacak kadar aşık değil. Oysa ben seninle cehennemin dibine kadar giderdim.
Yalanmış aşklarında inadına yaşıyorum ama sorma. Kıyamet ortasında.